Şehirlerden geliyorlarmış. Bek bir hasmış suyu.
Ey öyledir, ne sandılar? Yeşil obamızın her bir şeyi iyicedir. Hem sen ne demeye öyle konuşuyorsun ileri geri?
Aa!
Yok ben anlamıyormuşum.
Yok dayı, ben öyle demek istemedim. Esas sen yanlış anladın.
Dedin ya, bir de inkar mı ediyorsun? Çok şükür daha aklım başımda, hiç büyüğe hürmet de kalmamış.
Ya dayı yapma, etme. Bunun hürmetsizlikle ne alakası var?
Hadi hadi, İsmail Ağa Çeşmesi'nin ben kadar yaşı var.
Allah Allah.
Benden iyi mi bileceksin? Hele bir yağmur düşsün, tozu toprağa kalmaz.
Bırak.
Şu İsmail Ağa çeşmesinden bir tas su içek de öyle gidek.
He.
Pek şifalıymış diyorlar he mi?
Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Bizim Nafiye içmiş. Vallahi bir iyi gelmiş, bir iyi gelmiş ki sorma.
Nafiye kimdi ki bacım?
Eltimin komşusu. Anam sen anasını tanırsın. Uzun Dudu'nun küçük kızı ya.
He, bildim bildim. Nesi varmış ki, hasta mıymış?
Anam her bir dert onda. Allah yardımcısı olsun. Romatizma desen onda, tansiyon desen öyle.
Vah vah, daha yaşı da yok emme. Allah şifa versin.
Anam öve öve bitiremiyor. İki bardak içmiş çeşmeden, ne ağrısı kalmış ne de sancısı.
He mi? Eh biz de içek şu sudan. Varislerime iyi gelir mi ki?
Gelir gelir. Bin bir derde devaymış diyorlar.
Gidek gidek.
Hadi gidelim.
Anam bizim kasabalı da bir tuhaf. O kıl kuyruk farenin sözüne kanılır mı bacım?
O kandırmanın bir yolunu buluyordur Muhalle Hanım.
Aa, hoş geldiniz Necla teyze.
Hoş bulduk oğlum.
Anne, iri tuzumuz neredeydi?
Tel dolapta ne yapacaksın?
Şey biraz lazım da.
Heh, heh, evet işte böyle Necla Hanım. Çok iyi.
Ha, ördükçe hoşuma gitmeye başladı. Şuraya bakın ne güzel oluyor değil mi?
Ya örgü zevklidir ya. Oğlum azıcık dediğin bu muydu?
Ya anne ya lazım işte. Hadi hoşça kalın.
Hmm. Hadi hayırlısı inşallah bir muzurluk düşünmüyorsun.
İnşallah kısa gelmez Muhalle Hanım.
Gel vatandaş, İsmail Ağa suyuna gel, gel.
Hadi sen git Nezih, çabuk ol.
Gelin buz gibi su, gelin siz de tadına bakın. Kasabanın en harika suyu. Gelin, bu suyu başka yerde bulamazsınız. Gelin.
Kolay gelsin Rakun.
Sağ ol Nezi, hoş geldin.
Rakun, bu su gerçekten o kadar soğuk mu? Karpuzu bile çatlatabiliyormuş öyle mi?
Bir bardak içersen suyun ne kadar soğuk olduğunu anlayabilirsin. Dişlerin birbirine vurur.
Ya öyle mi?
Ben seni bir elime geçirirsem sen o zaman görürsün dişleri nasıl birbirine vurduğunu. Rakun.
Vay canına.
Hı hı. Bir bardak su vereyim mi?
Ay yok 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 istemem. Ee, yani annem izin vermiyor soğuk içmeme. Ee, bademciklerim şişiyor da. <laughs>
Hay Allah. Bu boru da amma sağlammış.
Aslında bir bardak içsem ne olur ki? Ee, Rakun bir bardak su verir misin? Eh, lütfen.
Tabii, al bakalım. Al.
Ee, sağ ol.
Heh, İşte oldu. Sen şimdi görürsün Rakun.
Hmm, güzelmiş.
Bu kasabada böyle lezzetli su yok. <laughs>
Ee, tamam. Ee, şey biraz tuhaf bir tadı var aslında.
Ha, ver bir bardak su bakayım. Aman yaşlılık işte, tarladan buraya gelinceye kadar yandım yandım.
Buyurun suyunuz.
Evladım hele bir bardak su veriver.
İstediğiniz su olsun sevgili bayan. Buyurun.
Sağ ol, ver.
Bu ne böyle ya?
Evladım bu ne biçim su böyle? Al.
Ay.
Allah Allah.
Hey durun, nereye gidiyorsunuz? Bu su bal, şerbet, çok güzel. Geri gelin. Hey size diyorum. Ah, ne var ki bu suda? Ah! Ne oldu bu suya böyle?
İşte bu kadar.
<laughs> Rakun'un yüzüne baksana.
Çak çak.
Ah.
<laughs> Şunun suratına bak. <laughs>
Hey Kara! Bu çeşmenin suyu eskiden de tuzlu muydu böyle? Hiçbir şey anlamıyorum. Bu kaynak sularına da hiç güven olmuyor canım. Bir gün tatlı bir gün tuzlu.
<laughs> Ne o Rakun? Çeşmede seni mi işletti yoksa?
Kara, şu Deli Dumrul var ya, böyle bir durumda ne yapardı sence?
<laughs> Yahu sen Deli Dumrul'u örnek alacağına akıllı birilerini örnek alsana.
Ha? Hey Kara, bekle bekle.
<laughs>
Şu hikayenin sonunu anlatsana. Sonra sonra ne olmuştu?
Şu huniyi çıkartalım artık ha. <laughs>
Hadi eve gidip annemlere anlatalım bunu. Hadi.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi çabuk ol.
<laughs>
Aa, ne güzel, kimsecikler yok. Bu, bu tuzlu su. Buraya gelin, burada tuz var. Koşun, koşun.
Deniz altında yuvarlak bir top gördüm. Tam onunla oynamak üzereydim ki birden balon gibi şişmeye başladı. Belki de bir balondur dedim. Balonla oynamak da eğlencelidir. Biraz daha yaklaştım. Bu sefer de tıpkı bir kirpi gibi dikenleri çıktı. Gerçekten çok büyük ve korkutucu görünüyordu. Hemen oradan kaçtım. Aslında o bir top değilmiş, balon da değilmiş. Bir kirpi balığıymış. Biraz yavaş yüzdüğünden düşmanlarını korkutmak için böyle şişer ve dikenlerini çıkarırmış. Buna rağmen biri onu yemeye kalkarsa kirpi balığının vücudundaki zehir onu yiyen balığın da ölmesine neden olurmuş. Oo, iyi ki hemen kaçmışım.
İşte dünyanın en iri kirazı, işte her yerde aranan kiraz fidanı, işte çay bardağına sığmayan dev kiraz fidanı. Herkes bu kiraz fidanlarını arıyor. Sizin aramanıza gerek yok. Bir telefonla biz evinizin kapısına kadar şeffaf ambalajda yolluyoruz. Şimdi dik, seneye meyve topla. Yanlış duymuyorsunuz. Bu fidanlardan önümüzdeki sene salkım salkım kiraz toplayacaksınız.
Ülkemizde yeni yeni tanınmaya başlayan dev kirazın pazar payı oldukça yüksek olup geçen yıl kilosu elli altmış lira bandında satılmıştır. Meyveleri oldukça iri ve bol sulu olan dev kiraz fidanlarımız ziraat aşılı olup tam bodurdur. Fidanlarımız iki yaşında açık köklü, budaması yapılmış, dikime hazır halde gönderilmektedir. Fidanlarımızı şeffaf kargoyla yolluyoruz. Kapıda teslim alırken ödeme yapabilirsiniz. Fidanlarımız tam bodur olup boyları ortalama bir metre civarındadır. Sizlere toplam üç adet fidan gönderiyoruz. iki adet dev kiraz fidanı ve bir adet tozlayıcı kiraz fidanı. Diktikten sonra can suyu vermeniz yeterlidir. Sonrasında kendi suyunu kendisi karşılar. Fidanlarımız tam bodur olup en fazla dört beş metreye kadar uzar. Kiraz fidanlarımız şeffaf kargo ambalajıyla gönderilmektedir. Şeffaf ambalaj sayesinde aşı yerlerini ve fidanlarınızın sayısını görebilirsiniz.